Masallar büyütürmüş insanı. Böyle derdi babam. Masallar hayatın satır aralarındaki gerçeklikler derdi. Ne demek istediğini anlayamamıştım. Çok küçüktüm. Bir masal anlatmıştı babam. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı bir dünyanın masalı. Böyle bir dünya var mı dedim. Belki vardır dedi. Nerededir dedim. Belki çok yakınımızdadır dedi. O kumdan kaleden yapılmış dünyanın kendi dünyamız olduğunu bilemedim. Oysa çok güzeldi her şey. Tıpkı çocukken okulumuza gelen sihirbazın yaptıkları gibi. Çok renkli bir dünyam vardı. Sıcacık bir yuvam vardı. Arkadaşlarım gelir dışarıya çıkalım derlerdi. Ben çıkmak istemezdim. O çıtır çıtır yanan soba, örtülü koltuk, annemi ve babamı bir pencerenin önünde beklemek. O kadar güzel duygulardı ki. Sonra bir gün yerle bir oldu hepsi. Aynı babamın anlattığı masaldaki gibi. Gece 12 oldu ve bir anda her şey aslına döndü. Ben Zahide. Taner'in küçük kardeşi Zahide. Bu dünyadan ne öğrendin derseniz bana, ben kendi hayatının başrolündeyken öteki olmak neymiş, onu öğrendim.